Na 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 na. Na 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 na.
Ha. Merhaba Edi.
Merhaba Büdü.
Ne yapıyorsun?
Evcilik oynuyorum Büdü. Evcilik.
Ha, evet, demek öyle. Peki kimi canlandırıyorsun?
Sen tahmin et Büdü. Şuna bak, şuna bak. Bak bak. Aa.
Mükemmel.
Teşekkür ederim.
Tamam, tahmin ediyorum abi. Edi, yoksa şeyi mi canlandırıyorsun? Ben babayı. Evet, evet.
İyi tahmin Büdü.
Güzel.
Ama yanlış. Yemek yapan babayı canlandırmıyorum. Bir daha düşün.
Ha, tamam. Öyleyse şeyi canlandırıyorsundur. Evin oğlunu. Evet, evet, bulaşık yıkıyor.
Hayır. Evin oğlu da değil.
Ha. Anne değilsin değil mi?
Hayır Büdü. Anne değilim ben Büdü.
Ha.
Hadi düşün.
Tamam, düşünüyorum. O zaman bebek.
Bebek de değil.
Bakalım. O zaman dede.
Hayır.
Ha. Yeğen.
Aa.
Ha, şehre taşınan küçük kuzen.
Hayır.
Tamam. Pes ettim. Bir aile içinde aklıma gelen herkesi saydım. Evcilik oynuyorsan kimsin sen? Hı?
Ben bir fırınım Büdü.
Fırın mı?
Hı hı. Dikkat Büdü, fırın çok sıcak. Kendini yakma sakın. Hı hı.